Bugün burada tabir yerindeyse tam anlamıyla TOKİ mağdurlarının bu mağduriyetlerine ses olmak için toplandık. Bu anlamda gerek burada hak sahibi olup mağdur olanlar, gerekse dışarıdan bu halkımıza destek veren diğer dostlarımıza da çok teşekkür ederim. Önce bu süreci kısaca bir anlatayım, TOKİ sürecini. iki bin on beşte hem ekonomik olduğu için hem de ihtiyaç had safhada olduğu için halkımız belediyemize başvurmuş. Belediyemiz halktan talep almış. iki bin on yedi yılında yapı ruhsatını vererek inşaatları başlatmış. Daha sonra iki bin on sekiz yılında burada kuraları çekilmiş. Ancak iki bin on dokuz yılında teslim edilecekken Çevre Şehircilik Bakanlığı'na TOKİ Başbakanlıktan ayrılarak teslim edildiğinden süre uzatımı istenmiş. Bizler bu tip işleri yaparken süre uzatımları olabilir, doğal afetler olabilir, e, mevsim koşullarının ağırlığı olabilir. üç ay, beş ay, maksimum altı ay verildiğini görmüşüzdür. Ancak gelinen noktada iki bin yirmi bir yılına geldik ve iki yılı aşkın bir süredir hala yüzde doksan oranında, doksan beş oranında yapıldığı söylendiği ama bize göre yüzde yetmiş yetmiş beş oranında yapılan bir haldeyiz. Daha önce göreve geldiğimizde iki bin on dokuzun Haziran ayında teslim edileceği, aksiliklerden dolayı Kasım'a ertelendiği ama yine aksiliklerin oluştuğu iki bin yirminin Haziran'da kesin teslim edileceğini, iki bin yirmi Haziran'dan sonra bu sefer yine aksiliklerden kaynaklı Kasım'da kesin teslim edileceği söylenmişken gelinen noktada iki bin yirmi bir yılında bırakın artık teslim edileceği tarihi muhatap bile bulamıyoruz. Tam anlamıyla TOKİ mağduriyeti ilçemizde bir yılda bitmesi gerekirken dört yıla kadar uzamış. Bu sebeple iki yılı aşkın süredir plan yapan halkımızın da planları terse dönmüş. Neredeyse artık e, oturulacak hiç ev bulamıyor ve bu sebeple husumetler doğmaya başlamış. Yine aynı sebeplerle ilçedeki konut fiyatları, arsa fiyatları yüzde dört yüz oranında dört yılda artmış, artmış durumda. Bu da yoksul halkı gittikçe daha büyük bir mağduriyete doğru götürmek, gö-, götürmek durumunda. Bizler sürekli müteahhitlerle görüşüyoruz. Bu hafta öbür hafta, bu hafta öbür hafta. Ülkedeki kriz, yaşanan krizi en büyük bahane olarak gösteriyorlar bize. Fiyat farklarının çok fazla olduğunu, bu sebeple bu işe başlanamadığını söylüyorlar. Sürekli e, ana firmayı, ana firmayı hiç tanımıyoruz, muhatap Kim belli değil. Sürekli bir taşeron bulunuyor. O taşeron anlaşmaya uymadığı ya da e, ana firmanın ya da TOKİ yönetiminin anlaşmaya uymamasından kaynaklı işi bırakıp gidiyor. Bu sebeple halkımız burada mağdur olmuş durumda. Bizler bugünden itibaren bu sorun çözülene kadar belediye, belediye olarak kurumsal açıdan diğer bütün dostlarımızla da halkımızla birlikte olup bunların bu mağduriyetini giderene kadar sürekli e, bu, e, bu tip etkinliklerimizi devam ettireceğiz. Hatta e, önümüzdeki haftalarda bir muhatap ve bir sonuç alamaz isek bunun dozajını daha da yukarılara çıkararak illaki bu sorunu çözmek istiyoruz.
Yalnız bize ilk yazıldığımız zaman belediye başkanından gelen bir yılda teslim, bir yılda üç bitti, dörde giriyor, halen teslim ediyor. Biz müteahhitlere zaten güvenmiyoruz. Kesinlikle müteahhitlere güvenmiyoruz. Biz devletimize güveniyoruz. O zaman başbakanlığa bağlıydı. Başbakanlık Çevre Bakanlığı'na devredince sahip de bulamıyor. Dilekçe veriyoruz, cevap alamıyoruz. Mey çekiyoruz, mey de cevap alamıyor. Müteahhit hiç bizi muhatap tutmuyor. Çünkü bizimle anlaşması yok. E, hakkımızı biz de kiracıyız, mağduruz. Belki de diyoruz bir ölmeden evimize kavuşacak. Sürekli şey değiştiriyorlar. Tarih değişiyor. Bu tarihte teslim ediyor. Hatta burada levhası da vardı, şimdi silindi. iki bin on dokuzda Ağustos'un yirmisinde teslim edecekti. Onu da yapmadılar. Halen mağduruz yani. Bu durumda ne yapacağımız hiç kimse de ulaşmıyor.
Ben bin dokuz yüz doksan dörtte köyler yanınca geldim bir devlet okuluna sığındım. Şimdi devlet okulundayım. Kira vermiyorum şu anda ama benden alıyorlar kira. doksan dörtten belli dışarıdayım ben. Ne evim var ne bir şeyim var. TOKİ'ye yazıldık. TOKİ'de hala bizi uğraştırıyor. Yani ne zaman teslim edilecek bilmiyorum. on bir on iki milyar yatırdık. Bundan sonra bir şey yok.